Böyle derin rüyaya nasıl dalmışım? Sen hiç benim olmadın öyle sanmışım. Sen hiç benim olmadın öyle sanmışım.
Bu aralar sakarlığım üzerinde. Yine dün gece hayallerimin kırıklarına basmışım. Kan revan her yanım. Hayallerimi hayalsiz bıraktın ya. Zaten içinde biz yoktuk. Ben vardım. Ben. Giderken sana bıraktım. Yüreğimi de, özlemi de. Şimdi ise yüreksiz, hissiz yaşıyorum. Kimsesiz yorgun bir şehirde. Kimsesiz.
Yoksun ya. Bu gece yıldızlara benzetiyorum seni. Şehrin sokaklarında son kez dolaştım. Nerede bir tenha yer görsem sarılırım yokluğuna. Yoksun ya. Ne bileyim divaneyim işte.
Sevmek inanmaktı. Yüreğimle teslim olmak. Ne acı ki yüreğimizden vurdular. Sana ben zaten vurgundum. Bir de sen niye vurdun ki? Niye? Ben acının tadını bilirim. Bir yorganın altında günlerce gözyaşlarımla boğulduğumu da. Sen acı nedir bilir misin? Bilme de zaten. Sen dayanamazsın ki. Dayanamazsın.
Günün birinde görüşmek ümidiyle kavuşmalara kurulmuş bir saat gibi. Özlediğim her saçının teline gözyaşımı akıtıyorum. Yoksun ya, işte öyle uzaktan, öyle uzaktan bakıyorum sadece. Uzaktan.